Hayatınızın her tarafına Kur'an-ı Azimüşşan'ı, tefsirleri sokmak lazım. Her an beş vakit namazla Cenab-ı Hak sizden ne istiyor biliyor musunuz? Gününüzü tayin etmenizi istiyor. Beş vakit Allah'ın huzuruna çıkarak aralarındaki zamanları Allah'ın malı olduğunu bilerek geçirmenizi istiyor. Siz de Allah'a aitsiniz, o mallar da Allah'a aitler ve Allah'ın huzurunda kendinizi ve Allah'ın malını ona beş vakit teslim etmenizi, yani vel asri innel insane lefî husr'daki o insan ne kadar ki hüsrandadır dediği, o yemin olsun asra zamana dediği, zamanı insanın nasıl kaliteli kullanabileceğini Fatiha suresini sürekli insanlara talim ettirip tefekkür ettirerek beş vakit namazın içerisinde beş vakit kainatın sahibi insan huzuruna çağırıyor. Unutmayınız bu zamanlar içerisinde diye. Şimdi bundan sonra ezan okunduğu zaman artık neredeyseniz ezanın sahibine doğru artık böyle kalbinizin çıktığını görmeye başlarsınız. Yani onlar Allah'ın ayetleri okunduğu zaman, Allah'ın ayetleri okunduğu zaman kalpleri titrer ifadesinde Allah'tan tir tir korkarlar manasını böyle anlamayın. Onlar Allah'a öyle minnet borçlu olduklarını, onlar Allah'a öyle hürmet borçlu olduklarını, aslında kendilerinin zannettiği hiçbir şeyin onlara ait olmadığını, ücretlerinin geçmişte her şeyle peşin verildiğini düşünen insan Allah'ın huzurunda artık hiç oturamayacak duruma gelmiş bir insan haline gelmeye başlar. Bakın şu an korkunun tam karşılığı manası geldi. Hürmetin en zirvesi geldi. Minnet borçlu olma duygusunda bütün minnet borçlu olduklarınızın sahibinin huzurunda olduğunuzu bilmeniz geldi. Evet. Allah'a hamdolsun ki bizleri yokluk aleminden varlık alemine getirmiş. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı Kur'an-ı Azimüşşan'ın müdebbiri yapmış, izah edicisi yapmış ve en kaliteli şahsiyetle bizi muhatap etmiş ve Kur'an-ı Azimüşşan'la bizi o ilahi hitaba muhatap edip bizi başıboş bırakıp idam etmemiş. Bizi bunlardan haberdar etmiş. Yani dünya manalı bir hale gelmiş. Aslında bunları bilmeyen imansız, İslamsız ve imansız ve İslamsız gibi yaşayan adamların durumlarını bir hayal ediniz ne olur. Her gün azap çekiyorlar dakika dakika. Azaplarını dindirmek için de sürekli gayrimeşru eğlencelerin içine koşuyorlar. Ve onlar bittikçe yine azap çekiyorlar. Çünkü lezzetin zevali elemdir. Lezzetin son bulması daha elemdir. Bu sonsuz lezzet alma duyularınız üç beş dakikada bitecek şeyler için mi verilmiş? Ey akil olan insanlar. Demek ki sonsuz alemin, sonsuz ahiretin mükafatlarını size göstermek için bu sonsuz duyuları Allah size vermiş. İşte ahiretin en büyük ispatlarından bir tanesi insan duyularını koklasa yetecek. Öyle değil mi? Bakın size verilen şeyler her şey tam size göre arkadaşlar. Öyle değil mi? Evet. Burası da önemli taraflarından bir tanesi. Demek ki şu hadis-i şerifi de söyleyelim o zaman. İnsanlar helak oldular.
Evet, insanların bilenleri hariç. Bilenler de helak oldular. Bildikleriyle amel edenler hariç. Bildikleriyle amel edenler de helak oldular. Amelini ihlaslı yapanlar hariç. Halis niyetle yapan, halis niyetle yapanlar hariç. O ihlaslı olanlar da her an onu kaybetmekle karşı karşıyadırlar. Hiç kimse kendisini hakiki emniyette hissetmeyecek. Kim nerede olursa olsun Allah'ın huzurunda bir kul olduğunu unutmadan yaşayacak. Ve sürekli kulluk mertebesinde sabit kalmak isteyerek yaşayacak. Hiç günah işlemeyeceksiniz manasına gelmez. Sehven yaptıklarınızı Cenab-ı Hak taahhüt altına almış. Yani Allah vaadinden dönmez. Onları bağışlayacağını zaten söylemiş. Ama farkındalık duyusuyla Hazreti Ali Efendimiz'e gelen o sahabenin ifadesine Hazreti Ali Efendimiz'in verdiği cevap gibi, yani Allah güneş batıdan doğmazdan sizi affedecek, yeter ki istikametinizden şaşmayın buyurdu gibi, sürekli günahları kalpte iman terazisindeki o elmas gibi parlayan kalpte yaralar ve siyahlıklar bırakmasına izin vermeden sürekli cilalamak lazım, saykal atmak lazım tövbe istiğfar kapısıyla ve o işten vazgeçmek lazım. Demek ki tövbe istiğfar, Ya Rabbi beni bağışla demekten ziyade o kötü fiili terk etmekmiş arkadaşlar. O kötü fiili terk eden kişi diliyle de sürekli tekrar edecek ki kalbi bir ikrar, bir karar bulsun. Kalpteki iman sürekli Cenab-ı Hakk'ın huzurunda olduğundan haberdar olsun arkadaşlar. Evet. İnşallah. Bir yer daha okuyacağım. Müsaadenizle bitireceğim şimdi arkadaşlar. Hakkınızı helal ediniz. Yaz geldi ya, benim şimdi gözlerim falan açıldı biraz. Günahlara daldım. O yüzden nefsime konuştum ha. Sizle alakası yok bu meselelerin. Aynen öyle. Benim nefsim günahkar. Belki sizin aranızda da belki buraya aldanmak isteyen vardır. Öyle değil mi Resul abi? O yüzden ben dedim ki kendimle beraber, nefsimle beraber arkadaşlar da dinlesinler. Bu saydığım herkes bendim biraz önceki. Her şey bendeydi yani.
Hocam öyle olsa içinden okurdum. Yüzünü keşke.
<laughs> Abi dedim ki sesli okuyayım da nefsimin itirafını yapayım. Bir daha da geri gelmesin inşallah.
Hocam duygularımıza tercüman oluyorsunuz.
<laughs> Eyvallah hocam. Allah razı olsun.